Sizlerle Bugün sizlerle Minecraft'ta şu yanda gördüğünüz e, evi yapacağız. Evi yapmak için çok yemesin diye birkaç yere durdurabilirim. E, başlayalım eve. Öncelikle şöyle göz kararı istediğiniz büyüklüğe kadar şöyle düz çekiyorsunuz. Ben bu kadar yeter. Sonra bunu böyle böyle doldur e, şey yapıyoruz. Bir dakika. Evet. Böyle orayı istediğiniz gibi şey dolduruyorsunuz. Böyle ben evi şimdi çok büyük yapmayayım. Sonra böyle gidiyorsunuz birkaç adım. Sonra bir yan yapıyorsunuz. Tekrar aynı şeyden gidiyorsunuz. Ben şöyle kapatayım şurayı. Şöyle sonra kapıyorsunuz. İçinde şey yapacağız. Şöyle. Hoppa, yanlış yaptık şunları. Evet şöyle. Heh. Şimdi ben içine e, şu meşe ağacı tahtasıyla döşeyeceğim. Bunun için videoyu durdurayım ki çok yemesin. Önce şöyle az koyalım. Videoyu durdururuz. Evet, e, böyle döşedim tahta ağacı şeyleriyle. Sonra e, taş tuğla değil. Bu koyu meşe odunun tahtasıyla bir, bir üç, dört tık mıydı bakayım. beş ya da dört tık, aynen dört tık. dört tık ileri doğru gidiyoruz ve sonra birleştiriyoruz bunlarla. Aynı şeyi her her köşe yapacağız. Ama tabii değil. Şimdi bunu böyle şey yapalım. Ha. Böyle bunu evet, sonra bunların şeyini camla şey yaptık, e, kapatacağız. Ya, bir şey oldu. Ha. Şimdi istediğiniz bir yere, aa, ben yanlış yere mi çektim bakayım. Evet. Oo, ne oldu bak oldu. Heh. Şöyle şimdi sonra istediğiniz bir yere kapıyı koyuyorsunuz. Kapıyı ben şu arka tarafa koyacağım. Kapıyı koyacağınız e, yere bir tane merdiven koyuyorsunuz. İkili blok.
Sonra buraya kapıyı koyuyorsunuz. Ay, ne, niye bunu koydum? Kapıyı koyuyorsunuz. Ve sonra istediğiniz, ben bu renkleri kullandım diye siz şey yapmayabilirsiniz. Sonra bu e, başka renkle köşelerin iki yanında kaplıyorsunuz. Tabii kapı, e, kapının da iki yanını şey yapacağız. Böyle her tarafını kapayacağız. Sonra geri kalan her yeri de camla döşeyeceğiz. Ama ben yine çok e, vakit yemesin diye şey yapacağım. Videoyu durduracağım. Sonradan, sonradan zaten şeyi göreceksiniz. Şöyle. Evet. Evet, şimdi bir de şurayı şöyle. Evin çevre şeyini ben yanlış yaptım. Heh. Bir de böyle geri kalan her yeri camla döşeyeceğiz. Benim şimdi bu az simetri olmadı ama siz kendiniz siz bilirsiniz. Camdan döşeyeceğiz. Bir durdurayım. Evet, e, camlarla kapladık her tarafını. E, sonra işte üstünü de şöyle şeyle kaplayacağız. Kaplamaya başlayalım. Yine videoyu durdursam mı ya? Evet, durdurayım. Çünkü çok vakit yiyor, zaman yiyor. Şöyle bir kısmını yapayım ve durdurayım. Evet, e, şimdi ben kapladım her tarafını. Şimdi çitlerle şey yapalım. Döşeyelim etrafını. Evet, çitlerden döşediğimiz zaman ev bitecek. Zaten ev bir kısmı size kalmış. Evet, evin şöyle çitlerden kaplayalım. Ben biraz fazla konuşuyorum galiba çünkü e, şey olur diye, başka yerden ses gelir diye sesleri kapamaya çalışıyorum ama bir şey olmaz. Evet, e, ve evimiz bitti. Bunda öyle bir detay yapmadım. Bir de e, şöyle şunları şöyle döşeyeceksiniz. İşte ben bunu yapmaya o kadar şey olduğunu düşünmüyorum. Ve bu videoda bu, buraya kadar. Siz şöyle mermerlerle şey yapabilirsiniz, döşeyebilirsiniz çevresini. Bu videoda buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tabi kanala like, e, like atıp kanala abone olmayı da unutmayın.